Ya kardeşim bir kavurma bu kadar mı güzel olur be? Yeme de yanında yat.
Mis gibi vallahi mis.
Aç aç! Şuna bak lan boğulacak ya.
Ya uşaklar. Benim içim hiç rahat değildir ha.
Sen de ye ye kavurmayı sonra vicdan yap burada. Allah senin cızı.
<laughs> Eyvallah. Yemeden önce düşünecektin oğlum.
Hem nereden anlayacak be? Kalanını da paketleyip veririz.
Pek de bir şey kalmadı ya neyse.
Ula bahane tosundan ya. İçim bir tuhaf oldu diyorum ya. Ama öyle midem gurur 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 edi.
Mide bayram etmiş. Davullu zurnalı kutlama yapıyor demek ki. Aa. Oh.
Ne oluyor lan?
Anam! Dedim size ula.
Lan bu kavurma bozuk olmasın?
Ula ne bileyim ya. Ev kavurmasıdır işte. Son kullanma tarihi mi yazıyor üstüne?
Son kullanma tarihimiz şu an arkadaşlar. Cemal, bu kavurmalar ne zaman geldi?
Vallahi 4 gün mü desem, 5 ay mı, 9 sene mi bilmiyorum ki. Benim hesap işlerim malum zayıftır.
Anam, anam, anam. Ben ölüyorum galiba. Kaldır şunu.
Ne arıyorsunuz burada bakayım?
Komutanım çok kötüyüz.
Evet, kötüsünüz. Dünyanın en kötü askerlerisiniz.
Komutanım yardım et. Eşhedü en la ilahe. Neydi ula gerisi?
İllallah, illallah. Onu bile bilmiyorsunuz. İllallah.
Komutanım, müsaadenizle biz ölüyoruz.
Ölmek yok, ölmek yok. Ben emir vermeden kimse ölemez. Gel.
Anam ölüyorum.
Ula bu koyun canlıymış. Midemde tepişip duruyor.
Benimki tepişse hala. Dışarı çıkmaya çalışır be ya.
Lanetlendik oğlum. Tosun Paşa'nın laneti.
Gel. Çocuklardan bir haber var mı Levent?
Hastaneyi aradık komutanım. Gıda zehirlenmesiymiş. Midelerini yıkamışlar. Önemli bir durum yok.
Karavanadan zehirlenmiş olmasınlar.
Hayır komutanım. Diğer askerlerde böyle bir durum görülmedi. Münferit bir olay olduğunu zannediyorum.
İyi neyse. Geçmiş olsun. Ha Levent, şu bizim Kadri'yi sizin bölüye berber yapalım diyorum.